Halk arasında zayıflama iğnesi olarak bilinen ve deri altına yapılan enjeksiyon formundaki ilaçlar aslında tıbbın son yüzyıldaki en önemli keşiflerinden bir tanesi. Diyabet tedavisi için geliştirilen bu ilaçların zayıflama üzerinde de etkili olduğu ortaya çıktıktan sonra artık zayıflama tedavisinde kullanılıyor. Ancak son aylarda bununla alakalı hem Türkiye'de hem dünyada bir sıkıntı yaşanıyor. Nedir bu sıkıntı? Bu ürünleri eczaneye gidenler bu ürünlere ulaşamıyor. Bunun sebebi ne sorduğumuzda öncelikle bu ilaçların tablet değil de enjeksiyon formunda olması sebebiyle hem üretiminde daha dar bir alanda hareket edilebildiği hem de bunun tedarik zincirinde sıkıntı yaşandığı, yani soğuk zincirle gönderilmesi gerektiği için yeteri kadar hem üretim yok hem de gönderilmesinde sıkıntı var. Bu eczanelerde daha az bulunmasına sebep oluyor. İkincisi, obezite hem yüksek hem de estetik sebeple kullanım var. Azıcık kilosu olan kişiler bile bunu eczaneden rahatlıkla reçetesiz gidip satın alıyorlar ve kullanıyorlar. Hatta bu akşam bir davete gideceğim, bu iğneden alayım, yapayım, daha az yerim diyenler bile var. Uzmanlar bu ürünün reçetesiz kullanılmaması gerektiğini öneriyorlar. Öncelikle kan testleri yapılmalı ve kullanım sırasında da yine doktora gidilerek zaman zaman kontrollerin yapılması gerekir. Çünkü tamamen risksiz değil. Kas erimesi, pankreatit gibi bir takım riskleri de beraberinde taşıyor. Ezbere kullanılmaması gereken, dikkat edilmesi gereken ancak sonuçları son derece etkili olduğu bilinen ürünler bunlar.